on altı yaşında ehliyet almama izin vermedi babam. Motor kullanmak için eğitim almadım. Kaza yaptım ilk bir ay olsun. Ben dedim ki motora bir daha binmeyeceğim. Evet arkadaşlar, ben Selina Yağmur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün soru cevap videosuyla sizlerle birlikteyim. Yanımda her zamanki gibi <laughs> Sude var, kanalın ikinci sahibi. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün sorularımı sen soracaksın kankacığım.
Evet.
İnşallah ben de güzel bir şekilde cevap vereceğim.
İnşallah bakalım soruların nasıl? Onları da merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum.
Gelen soruları çok merak ediyorum. Bakalım nasıl cevap vereceksin.
Hadi bakalım.
O zaman vakit kaybetmeden istersen sorularına geçelim.
Tabii ki.
Tamam, İlk sorunu soruyorum o zaman.
Buyurun. Bekliyorum.
Bize biraz kendinden bahset.
Tamam. Öncelikle adım Yağmur Selina. Zaten takip edenler biliyordur. yirmi iki yaşındayım. Balıkesir'de yaşıyorum ve Balıkesir Üniversitesi'nde okuyorum. İnşaat Mühendisliği bölümünde. Bu sene inşallah son sınıf olacağım. Son sınıfım zaten. <laughs> Olacağım değil, son sınıfım. Bu kadar.
İkinci soruya geçiyorum o zaman. Gazlamayı en çok sevdiğin yer neresi?
Evet, Balıkesir'de zaten çok fazla bir böyle ne bileyim alternatifimiz yok zaten. O yüzden en sevdiğim yer bu organize sanayi bölgesinin yeni yolu var ya, zaten beraber de gidiyoruz.
Evet. <laughs>
Orası en sevdiğim yer. Zaten motorcular falan genelde orada takılıyor. Öyle orayı çok seviyorum. En sevdiğim yer orası.
Ki orasının da asfaltı yeni yapıldığı için zaten inanılmaz bir yol tutuşu sergiliyor bizim için.
Evet. Ve ışıklandırma ışıklandırma derken süper.
Videoları da orada çekiyor.
Zaten.
Konum belli edelim.
<laughs>
Kaç yaşında motor sahibi oldun?
Kaç yaşında motor sahibi oldum? Ee, ben zaten on bir ya da on veya kaç, dur lan bekle bir düşünmem lazım önce bir.
Two hours later.
iki bin on beşte mi aldı babam? iki bin on altıda mı?
Two thousand years later.
iki bin on altıda yani ben on beş yaşındayken babam benim öğrenme amacımla, yani ehliyeti alınca benim direkt evden çıkıp motora bineceğimi bildiği için benim öğrenmem için on beş yaşındayken bir motor aldı.
Hı hı. <laughs>
Ve ben ilk on beş yaşında motora binmeye başladım.
Evet. Peki ilk motorun neydi Yağmur?
İlk motorum R yirmi beşti.
R yirmi beş ile başladın yani.
Evet, R yirmi beşe başladım ama R yirmi beşi tavsiye ediyor muyum başlangıç motoru olarak? Asla tavsiye etmiyorum.
Aynen aynen.
Ben de zaten çok böyle yani caddede kısa kısa turlar atarak başladım. Böyle direkt trafiğe çıkmadığım için o yüzden R yirmi beşe başladım ben.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani ama tavsiye etmiyorum başlangıç motoru olarak.
Takipçilerine başlangıç motoru olarak e, verebileceğim bir örnek var mı? Biz genel olarak hani yüz yirmi beş C C üzerinden kesinlikle eğer e, manuel bir motor kullanmak istiyorlarsa naked tarzı motorları daha çok söylüyoruz. Peki senin favorin var mı?
Ben M T, M T yüz yirmi beşi sen çok fazla kullandığın için ben M T yüz yirmi beşi beğeniyorum ve onu öneriyorum.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Ama boyu kısa olanlar için de M S X yüz yirmi beş var.
Evet.
Boyu kısa olanlar için de M S X zaten hafif bir motor. Daha çok vites geçişlerini falan öğreniyorlar zaten. O yüzden onu da öneriyorum. Honda C B R yüz yirmi beş de olabilir. Onu da söyleyebilirim.
Hı.
Ama R yüz yirmi beşi ben çok fazla önermiyorum.
Evet.
R yüz yirmi beş düşünüyordum ben de almayı zaten R yirmi beşten önce ama R yüz yirmi beş yok. Bu önerdiğim, yani söylediğim motorları öneriyorum daha çok.
Motor aşkın ne zaman başladı senin için? İlk motoru aldığın zaman mı başladı? Yoksa daha öncesinden hep böyle babana, hani biz de yapıyoruz ya, işte motor alalım, motor sürmek istiyorum şeklinde mi yaklaştın?
Benim daha önce zaten böyle ben ilkokula giderken bayağı küçüktüm. Belki dördüncü sınıf, belki beşinci sınıf hatırlamıyorum. yüz yirmi beş basan, ay yüz yirmi beş basan diyorum. yirmi beş basan elektrikli bisikletim vardı bir tane kırmızı. Zaten o zamanlar popülerdi bunlar.
Hı hı.
Ondan sonra babam onu kullandırmaya başladı ilk baş bana. Sonra bu elektrikli bisikletim çalındı. Çok üzüldüm, bayağı üzüldüm. Çünkü onunla öğrenmiştim böyle bir şeyi. Daha sonra babam bana daha güçlü bir elektrikli bisiklet aldı. Sonra ben bunu bayağı kullandım. Öyle iki üç sene falan her yere gidiyordum. Daha sonra da Yamaha'ya git gel git gel diye diye ben R yirmi beş, R yüz yirmi beş onları görmeye başladım.
Hı hı.
Dedim ki benim neden motorum olmasın? Babama dile getirmeye başladım. Dediğim gibi ilk olarak R yüz yirmi beş istiyordum. Ama babam dedi ki R yüz yirmi beş ile R yirmi beşin o zaman fiyat farkı çok fazla değildi. Babam da R yirmi beş ile öğrenmemi istedi. on altı yaşında ehliyet almak istiyordum tabii. O yüzden R yüz yirmi beş istiyordum ama on altı yaşında ehliyet almama izin vermedi babam. <laughs> O yüzden R yirmi beş ile öğrenmeye başladım. Yani bu şekilde göre göre, Yamaha'ya gide gide falan filan babamın başının etini yiye yiye öyle başladı.
Bu şekilde senin motora aşkın başladı o zaman.
Aynen.
Peki bir kadın olarak trafikte yaşadığın zorluklar, motor kullanmanın zorlukları senin için nasıl?
Benim en sevmediğim şey kırmızı ışıklar. Çünkü kırmızı ışıklarda hani laf atan olur mu? İşte genelde çok dikkat çekiyoruz zaten. Sen de bir R yirmi beş kullanıcısın.
Hı hı.
Hem motorumuzdan olsun hem de kız olduğumuzdan olsun çok fazla dikkat çekiyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Ben o yüzden ışıkları çok fazla sevmiyorum. Yani güzel konuşanlar da oluyor tabii ki. Hani halimizi hatırımızı soranlar, vay be helal olsun diyenler de oluyor.
Övgüler yağdıranlar da olduğu kadar.
Evet. Övgüler yağdıranlar da oluyor ama rahatsız edici bakışlar da oluyor tabii ki.
Tabii ki. Evet.
O yüzden ama onun dışında başka diğer hemcinslerim şey yaşıyormuş, hani böyle trafikte olsun sıkıştırma, cart curt falan. Öyle birkaç olay yaşadım ama çok fazla Balıkesir'de böyle olaylarla karşılaşmıyorum çok şükür.
Evet.
Çünkü bunlar gerçekten hani tehlikeli olaylar.
Onun dışında böyle ama güzel şeyler hep. Yani kadın motorcu olduğum için hep güzel.
Peki R yirmi beşten memnun, yani şimdi bu kadar konuştuk ettik ama R yirmi beşten, e, memnun musun diye de bir soru geldi.
Hı hı.
Aslında bu soruyu da cevaplamış oldun ama hani bundan da bize bahset. R yirmi beşte zorlandığın kısımlar var mı?
Hı.
Bu motorla daha ne kadar devam edebilirsin? Hani bu kısımlardan biraz konuşalım istersen.
Benim bu, e, takip edenler bilir zaten. Üçüncü R yirmi beşim. Ondan önce bir tane iki bin on beş kasa vardı. Sonra iki bin yirmi, şimdi iki bin yirmi iki kasasını aldım. R yirmi beşi ben, e, diğer iki yüz elliliklere nazaran görünüşü olsun, yani her şeyinden çok fazla seviyorum.
Hı hı.
Yani hissetmek istediğimi veren bir motor bana gerçekten.
Evet.
Gitmek istediğim zaman gidiyor, durmak istediğim zaman duruyor. Böyle bir motor olduğu için ben R yirmi beşten gerçekten çok memnunum. E, iki yüz ellilik olarak R K S R iki yüz elliye bindim bir de.
Evet.
E, daha başka C F Moto S R iki yüz elliye de bindim.
Evet.
Ama onlara çok fazla binme fırsatım olmadı. Ama yani onlara da nazaran tabii ki R yirmi beş diyorum ben.
Evet.
Ee, Türkiye'de fiyat açısından biraz pahalı. Yani bu yüzden herkes yakınıyor. Haklılar da. Ama yani bence fiyatını hak eden bir motor olduğunu düşünüyorum yani.
Kesinlikle. Kendi, e, segmenti arasındaki en iyi motorlardan bir tanesi.
Evet.
Zaten hani daha önceki videolarda da hem Yağmur'un, genel olarak Yağmur'un videolarını izleyenler bilirler yani. Yamaha ve Kawasaki serisi tamamen iki yüz elli segmentinde en iyi motorlar, motor üreticileri.
Evet. Evet.
Dilersen sıradaki soruya geçelim.
Geçelim.
Takipçilerin kaza anını zaten sosyal medya platformundan yayınladın. Kazadan sonra nasıl şeyler yaşadığını da yayınladın.
Hı hı.
Ee, senin takipçilerin şu an kaza sonrası neler hissettin? Motora nasıl alıştın? Motorla ilgili şu an düşüncelerini, korkuların var mı? Bu hissiyatı kullanırken hala o kaza anın senin gözünün önüne geliyor mu? Bunlar biraz kötü şeyler tabii ama.
Yine geldik <laughs> soruya.
Evet.
Öncelikle kaza yaptığım ilk bir ay olsun. Ben dedim ki motora bir daha binmeyeceğim. Çünkü ailemin korkusunu gördüm. Hani annemlerin bana yardımını gördüm. Çünkü ben yirmi gün hani yataktan kalkmadığım için sırf ailemin bana yardımı oldu ve onların ne kadar yıprandığını da gördüm. Ama acı geçtikçe böyle insanların <laughs> hobileri mi olsun ortaya çıkıyor ya. Biraz a-, acılarım geçtikten sonra dedim ki ben motora bineceğim. Devam edeceğim dedim yani.
Evet.
Korkum da geçti zaten böyle yavaş yavaş olsun. Hani kendim de zaten videolarımı izleyerek izleyerek falan filan böyle tekrar hevesim ortaya çıktı. O yüzden tekrar dedim ben motor istiyorum diye. Annem başta karşı çıktı. Yani o da korktuğu için tabii ki. Ablam da karşı çıktı.
Tabii ki.
Onlar da korktuğu için ama babam bu konuda beni her zaman destekledi.
Öyle işte. Şimdi binerken merak ediyorlar tabii ki. İlk bindiğim zamanlar evet böyle çok fazla tedirgindim. Şimdi de tabii ki o tedirginlik var. Şehir içinde zaten asla böyle yüksek hıza çıkmıyorum.
Kesinlikle.
Buraya gelirken bile hani araba önüme kırdı falan filan oluyor yani biliyorsun şehir içinde.
Evet.
O yüzden yüksek hızı asla kullanmıyorum. Ee, onun dışında kaza yaptığım yeri yoludan geçerken zaten her seferinde gözlerim tekrar doluyor. Bu biraz sıkıntı oluyor. Onun dışında başka neler hissediyorum?
Oraya çok fazla gitmiyorsun zaten.
Evet, o yola zaten kaza yaptığımdan beri beş kere, on kere falan kullanmışımdır yani.
<laughs> Kullanmıyorsun. Yol güzergahı üstünde olduğun için kullanıyorsun yani.
Evet. O şekilde.
Kötü anılar değil, güzel anılar bıraksın bize bu, bundan sonra.
Evet.
İnşallah tekerin düz bassın <laughs> diyelim.
İnşallah, inşallah. Amin kardeşim senin de. <laughs>
Evet, sıradaki soruya geçiyorum o zaman.
Geçelim bakalım.
Bugüne kadar R yirmi beş dışında başka bir motorun olmuş olsaydı hangisini seçerdin?
iki yüz ellilik bazında mı?
Yani iki yüz elli baz-, bazında söyleyebiliriz bunu. Sonra da istersen diğer segmentlerden bir tane. Yani bize ister Yamaha'dan örnek verebilirsin, ister farklı bir şeyden örnek verebilirsin.
Ya iki yüz ellilik bazında olacaksa eğer Kawasaki'den başka bir şey almaz mı?
Kesinlikle.
Ya da Suzuki olabilir.
Hı hı.
O ikisi dışında R yirmi beşten başka yok, bilmem.
Evet.
Yani diğerlerini kötülemek istemiyorum ama yani kendi tercihim, görünüş olarak olsun, konfor olarak olsun. Ben Kawasaki veya Suzuki derdim.
Hı hı.
Onun dışında zaten e, yüksek motor olarak da ben R altı. R altı, R altı, R altı, R altımda R altım inşallah.
Evet. <laughs> Bir kadın sürücüsü olarak çevresinin eleştirileri altında nasıl kaldın? Yani senin çevrendeki eleştiriler altında nasıl kaldın?
Öncelikle ilk R yirmi beşimi aldığımda zaten on beş yaşında olduğum için çevremdeki insanlar ya senin motorun değildir, ya sadece fotoğraf çekmek için e, motoru bir yerden buluyor. Yok babasının motoru bilmem ne. Kardeşim senin bindiğin, oturduğun ev kimin? <laughs> Beni sinir etmeyin. <laughs> Neyse onları açtım ben gene de.
<laughs> Bu aşmış hali.
<laughs> İşte
<laughs> Evet, içindeki siniri ve kini öfkeyi çıkartır mısın bize?
o zamanlar öyle diyorlardı. Onlara en çok sinirim bozuluyordu yani.
Hı hı.
E tabii trafikte kullanmıyorum ama sonuçta kullanıyordum. Babam bunu benim öğrenmem için aldı.
Evet. Hı hı.
Ha benim ha babamın yani.
Ne farkı var?
Bu benim için önemli bir şey değil. Onun dışında daha da hani sen çok ince bir kızsın işte kaç kilosun sen motorun üstünde nasıl duruyorsun <laughs> uçarsın falan filan diyenler de oluyor. Onlara normal karşılıyorum artık. Onlara sinirlenmiyorum.
Sosyal medyada aldığın kötü yorumlardan bahsetsene biraz bize.
<laughs>
Buna genelde ben sinir oluyorum bu arada. Sana hep <laughs> mesaj atıyorum. Bunu yazmışlar, bunu yazmışlar diye.
Ya yorumlara Biraz takmamayı öğreniyorsun yani.
Hı hı.
Böyle ilk videolarımda hepsini böyle teker teker oku, <laughs> kötü yorumlara bakar, böyle cevap cevap vermeye çalışırdım işte falan.
Ben hala okuyorum arkadaşlar.
Ama artık böyle arttıkça falan filan trafik videolarında daha çok oluyor. Hani mesela birine laf söylediğim videoda direkt seni linçliyorlar.
Hı hı. <laughs> Evet.
Çünkü GoPro geniş açı çektiği için benim motorum mesela bu kadar yakınlıkta olsak bile GoPro da bayağı uzakta gözüküyor.
Hı hı. Evet.
Ve diyor ki neyi abartıyorsun işte <laughs> kardeşim, frene bassana falan filan yani. Onlara sinir oluyorum. Bir tane videomda, hatta en son videolarımdan birinde minibüs şoförü önümde duruyor. Yaya geçidinde duruyor.
Hı hı.
İnsanlara indiriyor. Ben de korna basıyorum çünkü ne dörtlü var ne sinyal yakma var. Hiçbir şey yok. Hem de dönemeçte duruyor böyle dönme yerinde. Ben de buna korna basıyorum. Yanına geçiyorum. Dörtlerini yaksana diyorum. Ondan sonra bunun arabasından inenler de yaya geçidinin orada bizim kavgamıza bakıyorlar zaten. Ben de dörtlerini yaksana deyip bunların yanından geçip gidiyorum. Yayalara niye yol vermemişim? Bilmem ne. Ben sinyal yakmıyormuşum. Yaya geçidinin üstünde durmuş araçtaki insanları indiriyor. Onu görmüyorlar, fark etmiyorlar. Geliyorlar yaya geçidindeki insanlara niye yol vermedin diye beni linçliyorlar falan filan.
Evet. Hı hı.
O yüzden onları hiç takmıyorum yani. Ben biliyorum olayı, biliyorum. Sıkıntı var mı? Yok kardeşim bana göre. Bana göre <laughs> yoksa yoktur.
Ya bir e, minibüs şoförlerinden, e, ben otobüs şoförlerinden ve kamyon.
Taksi.
Ya, taksileri çok şey yapmıyorum artık ama dolmuşlar. Özellikle şehir içi hatlardaki dolmuşlar yani çok fena.
Aa, kardeşim bizden uzak durun.
Genel olarak ticari araçların çoğundan uzak durmaya çalışıyorum yani.
Evet, Doblolar. Kardeşim katil Doblo muydu onlar?
<laughs> Katil doblolar. Bir de e, şey var bende, bilmiyorum sende de var mı ama e, otobüsler tam dönerken yanlarına girmeyi çok sevmiyorum.
Hı. Hı hı.
Sanki bana çarpacakmış hissiyatı veri- veriyor yani.
Yok yok. Görmüyorlar ki zaten.
O benim için iptal olan bir şey.
Görmüyorlar zaten bizi.
<laughs> Bakalım takipçilerin daha neler sormuşlar sana.
Bakalım bakalım.
sıfır yedi ile video ne zaman geliyor diye soruyorlar.
He, sıfır yedi bu arada benim motorum değil. Zaten onu video çekerken söylemiştim, kendime almıyorum işte. E, Mehmet var R yirmi beşimi sürekli çıkartan, onu al- alıyoruz diye. Ama yine ben onun motorunu kullanırım yüksek ihtimal. Bir okula gideriz herhalde. <laughs> Yakında inşallah video gelir. O yüzden babamı ikna etmemiz gerekiyor. Ona biraz çok izin vermiyor.
sıfır yedi biraz tehlikeli bir motor.
Tehlikeli bir motor olduğu için onu kullanmama çok fazla izin vermiyor ama ikna ederiz gibi.
Önceden söyleyeyim.
Sizin için ikna edeceğim. O yüzden video gelecek.
Motorla şehir dışına çıkmayı düşünüyor musun?
<laughs> Of, şehir dışı değil bir sahile gitsem artık gerçekten.
E, bu sene gerçekten çok denedik. Çok fazla tarih uydurmaya çalıştık ama yani maalesef ol- olmadı.
Evet. Ama olmadı. Olmadı. Hani en son Sude'ye yazdım yani. Dedim ki sen ne zaman gideceksin İstanbul'a dedim. Gitmeden önce şöyle bir gidelim sahile basalım günübirlik gelelim dedim yani. O kadar kafayı yedim artık. Ama böyle hani şehir şehir tur atmak istiyorum yani. Buradan mesela Bursa'ya geçip orada bir gün kalıp oradan başka bir şehre bir gün kalıp geçmek istiyorum.
Boyun kaç?
<laughs> Gerizekalı. <laughs> Aniden de sormasın. bir yetmiş bir. Yani bence bir yetmiş bir. <laughs>
Sen bir yetmiş bir misin?
Evet. <laughs> Tamam, bir altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir olayım.
Sen yetmiş bir misin?
Evet, yetmiş birim. Kazadan sonra boyum uzadı iki santim.
Ee, takipçilerine bir video, takipçilerinle bir video çekmeyi düşünüyor musun diye sormuşlar.
Vallahi çok düşünüyorum ama mesela hani böyle takipçi buluşması yaptığımda kimse gelmez de tek başıma böyle otururum <laughs> falan diye de bir korkuyorum. Ne bileyim böyle Balıkesir'deki takipçilerime bir gün soru cevaptan şey yapacağım ama böyle hani Balıkesir'deki takipçilerim buluşma istiyor mu? Nerede buluşma istiyorlar falan filan diye belki öyle bir görüşme yapabilirim yani.
Peki. Buna biz de dahil miyiz? Bizi davet ediyor musun?
Evet tabii ki yani.
<laughs> Takipçilerin sana bir sorusu daha. E, motor hakkında sıfırdan bir bilgi edinmek istiyormuş ama bunu biraz detay vererek anlatabilir misin diyor.
Öncelikle altın elbiseli adamın videolarını yani sürekli izliyordum. Daha çok altın elbiseli adamın videolarından öğrendim. Frenleme olsun, işte gaz verme olsun, ondan sonra vites değiştirme olsun. Her şeyi detaylı bir şekilde hem kamerayla çekiyor hem de anlatıyor ve günlük hayattan da örnekler vererek daha iyi anlamamızı sağlıyor. Onun dışında tabii ki babam da destekçim oldu. Babam zaten daha öncesinden motor kullanmayı bildiği için onunla da birlikte işte antrenman yapa yapa bu şekilde öğrendim yani. Sizin de çevrenizde motor kullanmayı bir, biri varsa ondan öğrenebilirsiniz. Yoksa da işte videolardan daha çok altın elbiseli adamın videolarından veya başka videolarından ve bir de trafikte neyin çıkıp neyin çıkmayacağını bilmek için ben motovlog çok izledim. Motovlog gerçekten aşırı derece trafikteki tepkilerin nereden ne çıkacağını falan filan böyle daha çok görmeniz sebep oluyor.
Hı hı.
O yüzden motovlog izlemenizi de tavsiye ediyorum. Benim motovloglarımı da izleyin tabii ki. <laughs> Şaka şaka.
Kanala abone olmayı unutmayın.
E zaten.
Peki bu sefer soru benden gelsin sana.
Tamam hadi.
Çekerken, çekimlerini yaparken eğlendiğin en iyi video hangisiydi? Yani sonrası sürecinde de ben bu videomu çok beğeniyorum dedin.
Reels olarak en sevdiğim video tabii ki karda çektiğim video.
Evet.
Çünkü karda <laughs> motor sürmek böyle hem korkunç hem güzel, böyle değişik bir hisleri vardı. O yüzden en sevdiğim videolardan biri o. En üzüldüğüm videoyu da söyleyeyim hemen sana, sen sormadan. <laughs> Lastik yakma video. <laughs> Yanlış asfaltta yaktığım lastiği gördükten sonra benim <laughs> ortama şok bir şekilde girişim yani. O çok kötüydü. Onun dışında sevdiğim de işte karlı video.
Motor sürmek için eğitim aldın mı? Aslında bu soruların hemen hemen hepsinin cevaplarını verdin de.
Evet.
Yani bunu detaylı öğrenelim senden.
Motor kullanmak için eğitim almadım ama eğitimi kesinlikle tavsiye ediyorum yani. Çünkü oturuş pozisyonumu ben hala çözebilmiş değilim bu arada.
Yani şu an fırsatım olsa eğitime gider miyim? Evet, gerçekten hala giderim yani. Kaç senedir motor kullanıyorum. iki bin on altıdan beri motor kullanıyorum ama yine de hala eğitime git deseler giderim yani. O yüzden herkese eğitimi tavsiye ediyorum.
E, motor kullanmak için güç gerekiyor mu diye sormuşlar ama.
Motor kullanmak için ilk zamanlar tabii ki güç gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü motorun e, gücünü, yani gücünü demeyeyim, kilosunu anlamak için senin ayaklarının yere tam basması gerekiyor. Bu motoru kaldırabilecek güçte olman gerekiyor.
Evet.
Hiç unutmuyorum. E, bir tane taşlı bir yolda kaldım böyle. Babam var yanımda. Çıkacağım ama çıkamıyorum. Birinin beni ittirmesi lazım ya da bayağı uğraşmam lazım. Babama dedim ki baba beni çeker misin? Babam bana cevabı şu oldu. Ee, kullanamadığın motoru sürmeyeceksin dedi. Buradan çıkaramadığın motoru sürmeyeceksin dedi. Ve ben o gün o motoru oradan zar zor da olsa yarım saat <laughs> uğraşsam da çıkardım.
Çıkardım.
Evet. O yüzden yani bence güç biraz da olsun gerekiyor.
Hı hı. Evet. Özellikle rampada kaldığın yerlerde maalesef biraz iktirmek gerekiyor.
Evet.
Ben daha geçenlerde yaşadım hatta, yani geri geri çekerken bir sıkıntı oldu.
Evet.
Bakalım. Son soruya geçelim o zaman.
Tamam.
Maalesef bu da senin için biraz böyle değişik bir soru olabilir ama kazadan sonra mental sağlığını nasıl koruduklarını yani
Kazadan sonra bir süre mental sağlığımı gerçekten hiç koruyamadım.
soruyorlar. Hı hı.
Bir süre çok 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 diplerdeydim. O sürede hani böyle artık toparlanmaya başlayacaksın ama başlayamıyorsun. Hani değneği atmak istiyorsun ama doktor kullanman gerektiğini söylüyor. Yani orada biraz çöküşler yaşadım. Hani doktora böyle hevesle gidiyorsun hani değneği bırak diyecek diye. Ama hani onu bırakmaman gerektiğini söylüyor. O yüzden o kısımlarda bayağı biraz yoruldum. Ama daha sonrasında işte böyle yürümeye başladıktan sonra olsun. E, değneği attıktan sonra da bir de kolum alçıya girdi zaten.
Hı hı.
Kaza videomu izlerseniz bilirsiniz. Ondan sonra o alçım çıktıktan sonra da bayağı toparlandım. Zaten kendime geldim. Daha sonra da zaten motorumu aldıktan sonra bir tamamen toparlandım diyebilirim yani.
Sorular bu şekildeydi. Zaten birbirine benzer sorular sorulmuştu.
Aynen, biz de içinden çıkartıp aldık zaten.
Evet.
İyi oldu. Bence güzel bir videoydu. İnşallah takipçilerim bütün sorularına cevaplayabilmişimdir. Sude'ye bugün bana yardımcı olduğu için teşekkür ediyorum. Kamera arkasındaki Efe'ye de teşekkür ediyorum bugün beni ya- yalnız bırakmadığı için. <laughs> Böyle işte. Ee, yine sorularınız olduğunuzda D M'den falan yazabilirsiniz yine.
Yorumlarda buluşalım.
Evet.
Farklı sorular için.
İkinci, üçüncü videoya da yapabiliriz. Çekeriz bence.
Evet. Hı hı.
Ama yine yorumlarda da <laughs> konuşuruz. Yorumları doldurun lütfen. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Zili bildirimi <laughs> açın. Diğer videolar e zaten.
Abone ol, abone ol.
<laughs> Ondan sonra yorumları da lütfen yorumlara yazın. Zaten cevap veriyorum YouTube yorumlarına, biliyorsunuz. Orada da takıldığınız sorular olursa yine cevaplarım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.